Sonu Pendik'te başlayan Teknofest'i ziyaret ettik çocuklarla birlikte. Savunma sanayinin geldiği durumu, caydırıcılığını, hangi durumda olduğunu canlı bir şekilde görmüş olmak bizleri çok mutlu ediyor. Umarım savunma sanayide daha güzel işler başarırız ve daha çok. Şu anda T C G Anadolu'dayız. Yukarı çıkarken asansörsüz çıkalım dedik. altı yedi katlı totalde. Zorlandık çıkarken. Ama merdiven dışında asansörle de çıkabiliyorsunuz. Çocuklarla çıktık. Şu anda Tuzla limandayız. Burada yapımı devam eden sanırım otuz küsur tane gemi var. Zaten Türkiye'nin en büyük uçak gemisi tek olan T C G Anadolu burada şu anda. Bunun dışında şu anda görülen T B üç. T B üç şu anda en kıymetli e, SİHA'mız. Çocuklarla birlikte geldik. Gezdik. Teknofest'e uğrayacağız. Üç gün. Aslında yarın başlayacak.